Nogayca nasihatlar.
Hürmetli tınglavuşlarımız, bu yuma em MARAZ BİZGE RAHMET BOLGAN baresinde söz bardıramız. Nav barede taga avvel bîr üyken alimdiñ aytqanı manelerden biz de sizge aytqan edik. Allah bizge nasip berse, basqalardı em aytamız. 14. Dari. Ey közine perde kelip, közini yoytqan adem! İymanlı insanlardıñ közindeki perdediñ astında qaydey bir nur, em manevi köz bolganın sen eger bilgey edin, Rahim bolgan Allah'qa, Köp maramatlı Rabb'ime yüz miñ şükür bolsun dep dualar etiyek edin. Sosı alim sözlerine nav kepte davam qılgan. Ol daridi aşıqlagan basımdan ötken zattı sosı yerde aytaman. Maga 8 sanedir tam qıymaslıq bavıman, tagı eş ıncıtpadan hızmat etken bir dostumdun halasınıñ bir vaqıt közü qapangan edi. So taqatlı arü qurtqa men tiyisli bolmasam da, maga qarşı haddimden 100 derece ürmet etip, meni mübarek bilip, menim içün dua et, nav közlerim aşılsın, dep meşittiñ esiginde meni ıslagan edi. Men de sosı mübarek köp qartayğan qatındın iygiliğin duama şefaatçı qosup, Ya Rabbi, nav qatındın iygiligi ürmetine közlerini aş dep Allah'qa yalvargan edim. Ekinci kün bir doktor kelip közüni açtı. Tek 40 kün soñunda qayta közü yabıldı.
Men soga bek acıp, işim küyüp dua ettim. İnşallah sosı dua ahirettin yagına kabul bolup kalgandır. Yoksa menim etken duam özü hakkında gayet yanlış bir beddua bolup kalyak idi. Nege dese, so katındın anca ömrü 40 kün kalgan. Allah soga rahmet etsin, keşinip Hakka bargan. Mine sosı ariv kurtka 40 kün özü avulınıñ bavlarına hasret pen, ince-ince duygularman, kıyın kartlı közümen karayagına bedel, uşup bargan kabrinde cennettin bavlarına neşe 40 000 künlerşe seyretüvdi kazangan. Nege dese imanı bek kuvatlı, berk edi, dindarlıgı küçlü edi. İye, bir mümindiñ közüne perde kelse, közü körmep yabılsa, süytip kabirge barsa, derecesine köre közü körip ketkenlerden taga pek ziyada nur alemine karap, tamaşa seyretiyegi müminlerge müjdelengen. Nav dünyada biz qaydey bir köp zattı köremiz, közün yoytqan müminler her kimdiñ körgenini körip seyir etalmaydı. Kabirge bargan vaqıt so körmegen kisiler imanman ozgan bolsa, su derece basqalardan bek ziyada köryegini Payğambarımız Muhammed aleyhissalatu vesselam hadisinde müjdelegen. Ereklerdi körsetken dürbünlermen qaraganday, kabirlerde sosunlar derecelerine nisbet cennettin bavlarını sinemaday seyretip tamaşa etiyegini Nebi bizge müjdelegen. Ey közüne perde tüsüp, köralmay qalgan kisi! Eger sen şükür etsen em sabır körsetsen, saga topraq astından köklerdiñ üstündeki cennetti körsetiyek gayet nurlu bir közdi Kudayımız beriyek. Közündeki perdediñ astından sen solay neşe yerler köriyek bir közdi tabiyaksıñ.
Ene sosı perdedi közlerinden köterip, yahşı körer köz menen karatıyaq köz doktorı hikmet tolı Kur'an bolgan. Savlık pan kalıñız.
Nogayca nasihatlar.